Aşıkı sadık olanlara eyleriz biz nida. Bir tabibin ilahi bulmalıdır mutlaka. Riyazete devam edip tevhidden almalı gıda. Ruhu hakka teslim edip kılsana sen iltica. Nefsine muhabbetin olmasın sakın ha, sakın ha. Emmareye düşen aleme neden iftira. İşleme günahı zehirden alınmaz gıda. Oku tevhidin olmak istersen merdani hüdan. İşleme günahı zehirden olur mu gıdan? Oku tevhidin olmak istersen merdani hüdan. Tevhid-i sıdık ile okursa bir kul, kalpten gayb alemine açılır bir yol. Ruh gözüne görünür koca bir sahra. Hak tecellin eyleyince olursun sen ifna. İşin ihmal etme ey birader derbeder. Nefse uyan da doğru yolun kaybeder. Ud'uni istecib lekum dedin eyleme keder. Bin canım olsa vallahi ederdim hakka feda. Ud'uni istecib lekum dedin eyleme keder. Bin canım olsa vallahi ederdim hakka feda. Gece gündüz ah ederim kimseler duymaz sesim. Candan naşidir de kıymetli bu ten kafesim. Rüştüm Allah dezain olmaz hiçbir nefesim.